Hancı başlıyor.
Merhaba, ben Senai Demirci. Hancı'yı dinleyiniz. Ama yolcu olduğunuzu unutmadan.
Gurbetten gelmişim yorgunum hancı, hancı, hancı.
Bu handa konaklamaya.
Otur başucu, başucu, başucu.
Han açılıyor.
Sor yavaş yavaş yavaş.
Güzel bir akşam üzerinden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 4 Eylül 2022 Pazar gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının anına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bu kanalı eşe, dosta, herkese tavsiye etmeyi, bölümleri izledikten sonra bölümlerin altına yorum yapmayı ve daha sonra like atmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim destek veren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Redüktör ile ayarlanabilen, bu sayede tek hamle ile kumaşlara yön verebileceğiniz 30 ile 150 santim arası tüm kumaşları kesebilme özelliği, firesiz, yüksek kesim kapasitesi, kapladığı 1 metrekarelik alan sayesinde minimum yer kaybı, tekerlekleri sayesinde istenilen yöne hareket, düşük elektrik sarfiyatı, kolay bakım ve daha birçok özellik. Otomatik tüp biye kesme makinesi KM1700. Şimdi siparişi ver, hızlı teslimat ile anında kapına kadar gelsin. Kanmak Makine 0212 519 53 89 www.kanmak.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. 1444'ün ikinci ayı olan Sefer ayında hızla tüketiyoruz. Bugün 8 Sefer 1444. Umarım Sefer ayında yapılması gereken zikirleri, ibadetleri yapmışızdır. Rabbim Sefer ayında yağması muhtemel belalardan bizleri korusun inşallah. Şimdi hiç vakit kaybetmeden programımızın ana can damarı olan Hancının Bohçası'na geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Hancının Bohçası 221. bölümde bugün bohçamızdan çıkan hikayemiz sevgili Peygamberimize vahiy gelmesi. Sevgili Peygamberimiz 38 yaşındayken Mekke'de bir takım ışıklar, parıltılar görülmüş, sesler duyulmuş fakat bunların neler olduğuna bir türlü akıl erdirilememişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 39 yaşındayken olduğu gibi çıkan rüyalar görmeye başlamıştı. Gündüz olacak hadiseler uyku ile uyanıklık arasında gösteriliyor, peygamberliğe alıştırılıyordu.
Bu hal tam 6 ay devam etti. Bundan sonra kendisini şehirlerden, insanlardan, evlerden uzaklaşmak, Mekke'nin dağ aralarındaki kuytularına çekilmek, vadilerin derinliklerine dalmak arzusu uyandı. Mekke'ye 3 mil uzaklıktaki Hira Dağı'ndaki mağara onun durağı olmuştu. Zaten o her yıl Hira Dağı'nda bir ay kalır, orada ibadet ve tefekkürle meşgul olur, yanına gelenleri doyururdu. Müddet dolunca Mekke'ye iner, Kabe'yi 7 defa veya Allah'ın dilediği kadar tavaf ettikten sonra evine geri dönerdi. Sevgili Peygamberimiz Yüce Allah'ın Celle Celaluhu'nun kendisini peygamberlikle şereflendireceği 40. doğum yılında yine Ramazan ayında Hira Dağı'na çıkmıştı. 40 yaşına bastığı zaman sevgili Peygamberimizin aklı fikri, gözü gönlü Allah'ın bildireceği büyük gerçeklere hazırlanmış bulunuyordu. Hikayemizi burada 3 nokta koyalım. Bir sonraki bölümde Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam ederiz. Malatya Gıda ve Un. Toptan ve perakende satış. 0212 431 88 64 Dağ Yolu Bağcılar. Malatya Gıda ve Un.
Hancının bohçası.
Şimdi dilerseniz programımızın ikinci bölümü olan Enes'in Köşesi'ne geçiş yapalım.
Enes'ine Enes başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Size güzel bir hadis-i şerif paylaşacağım. Kur'an-ı Kerim okuyunca Allahu Teala'nın rızasını ve cennetini isteyiniz. Dünyalık istemeyiniz.
Enes'in köşesi.
Enes'in Köşesi'nden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık veda zamanı, dilerseniz açık hava zaviyesinde bu güzel bahçemizden gerçekleştirdiğimiz programımıza veda edelim. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi ve sonrası olmayan, ezel ve ebed sahibi olan, varlığın sahibine Allah Celle Celaluhu'ya emanet olun.
Garibim her taraf bana yabancı, yabancı.
Varken bu alemde hancı, hancı, kalınmaz ona yabancı.
Dertliyim, dertliyim, çekinme be sor hancı, hancı, hancı.
Ne istiyorsun yabancı, yabancı? Dileğin ne, dileğin ne, dileğin?
Gurbetten gelmişim yorgunum hancı, hancı, hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş yavaş.
Hancı sona erdi.
Annesi verdi.